Cüce. Deve. Cüce. Cüce.
Uh-oh.
Yahya sen de. Deve. Cüce.
Ya ya ne sen çağırıyorsun?
E sen kaldın ya. <laughs>
Ya yine de bir şey olmaz.
Tamam. Deve. Cüce. Cüce.
Uh-oh.
Naz, Elif, Arin.
Hadi. Üç kişi.
Hadi gelin bu tarafa.
Hadi. Tut tut.
Deve. Cüce. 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 Deve. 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 <laughs> Cüce. Deve.
Fotoğraf.
Deve. Cüce. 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 Deve. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Cüce.
Uh-oh.
Haydi kenara. <laughs> Deve. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Deve. Cüce. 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 Deve. Deve. Cüce. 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 <laughs> Sen. Hayır, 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 hayır. Aras kazandı. Aras alkışlıyoruz. Hadi hep beraber alkışla.
Deve. Cüce. Deve. Deve.
<laughs> Tamam ya, yaklaşın birbirinize şimdi.
Cüce. Deve. Cüce. Cüce.
El, Elif kalkmadı.
Kalkmadı, kalkmadı.
Elif kalkmadı. Elif kalkmadı.
Kalkmadı. Bir daha söylüyorum. Bir daha söylüyorum. Bir daha söylüyorum. Murat buraya. Elif, Elif gel hadi Elif. Söylüyorum hadi Elif otur.